Ay bak bak, ağzın içinde gözüküyor top, bak bak. Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün FUT Champions'a devam ediyoruz. İlk 10 maç karşınızda olacak. Fak Fakir'de maalesef kadroyu değiştiremedik. Çünkü paketlerden hiçbir şey çıkmadı. Önümüzdeki hafta bu kadroyla oynamayacağım. Net bir şekilde onu söyleyeyim. İlk 10 maç karşınızda olacak. Son maç çok garip şeyler oldu. Oyun böyle resmen bozuldu. Göreceksiniz zaten. Bir de çekilişimiz var. Bu videoya 2500 like gelmesi durumunda yorum yapan kişilerden bir kişiye FIFA 22 vereceğiz. Yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. 2500 like'a ulaştığımız takdirde alttaki yorumlardan bir kişiye FIFA 22 vereceğiz arkadaşlar. Şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Hangisinde bizim taktik? Abim yeni takımı görmediniz tabii siz. Bu hafta bu takımı oynayacağız VL'de. Baksana fişek değil mi peki? Abim hiç VL oynamıyor, ben oynuyorum full VL'lerini. Hem de bizim için farklı takımlar kuruyor işte. Topu alır mısınız? Hadi güle güle. Ona yanlış bir yolda olduğunu gösteren bir hareketti Pogba'dan. Vurur muyum kaleye? Vururum valla. Sekene vururum o zaman. Teşekkürler Türkiye. Her masadayız Koreli, her masadayız oğlum. Devam eder inşallah. Savunma ikilisi Marquinhos, Kimpembe bence çok çok iyi bu sene. 20 dur lan, 2 sene öncesinde ha. Olsun. EA Play al, FIFA 21 oyna en azından. EA Play'de FIFA 21 ücretsiz. Arda bu hoş geldin. Run oğlum. Ön tarafa bak be. Son Ronaldo Messi. Daha iyisi yok. Messi adamsın oğlum. Zorlanan varsa oyun oynarken yerden sert pas alışsın. OP. Çok güçlü yani. Gereksiz güçlü. Mesela bir insan FIFA 22 yapacak, tamam mı? Hani ne düşünür de yerden sert pasları çok güçlü yapalım, herkes onu kullansın der. Ne olabilir yani? Abi Ding Dong diye bir şarkı var, çok iyi. Nereye gidiyorsun oğlum? Aa gol yedik lan. Aa. Bilmiyorum ki, Verratti ile ilk kez oynuyorum abi. Fofana bence gayet iyi bir oyuncu. Firmino yine sert oldu. Van Dijk. Tık. Nice. <laughs> Abimin gol senin çok iyi değil mi ya? Kadromuz böyle. Hala değiştiremiyoruz. 200K'ya buraya ekleyebileceğim bir Kante var sadece ama Kante artı Fofana oynamak bence fazla defansif oynamak olur.
Alışamadım hala oyuna. Neydi ki? Alışamadım, dur. Hadi oğlum, haydi çocuklar. Ben de alışamadım, siz de alışamadınız. Bana biraz yardım edin ki beraber alışalım. Chat'e bakamıyorum şu an. İlk maç biraz alışma maçı olduğu için. Evet. Güncel taktik talimatlarım ünlem taktik yazarak bakabilirsin. Kadroyu da güncelledim. Ünlem kadro yazarak bakabilirsiniz. İkisini de güncelledik. Ay güzel bir çalımı. Değişik oynuyor bu çocuk. Hayır ya, ne? Şu tek toplar hiçbir işe yaramıyor. Ben inatla atıyorum. Bir tık şanslıyız. Nereden gol oldu pozisyon inanılmaz. Hatta bayağı şanslıyız ya, bir tık değil. Koreli fena da maç zora gidiyor. Gerçi dengedik. Şu an böyle bu süreleri gol yemeden geçersem eğer helal lan. Hayda. Var ya bak, şunu yemesem çok güzel olacaktı. Gol be. Orada milimlik hareketler. Neyse, en azından kötü oynadığımız maçta 3-3'üz. Bu da bir şey. Umarım penaltılara gitmez. Nice Robbie Keane. Oğlum ne yapıyorum ben? Oraya kaleye gideceğim tabii ki. Niye oraya döndün? Vuramayacak. Ah be. Rezalet bir ikinci devre oynadım uzatmalarda ama adam o kadar heyecanlı ki her topu kaybettiği için sıkıntı olmadı. Seni rüyamda gördüm, bir turnuvada şampiyonluk aldın, sonra geldin foto çekilmek için kupayı kafamda kırdın gittin AQ. Ne suçun vardı? O nasıl bir rüya ya? Mahrez yerine Sancho oynatılır mı? Kanatsa eğer oynatılabilir ama Sancho çok kötü bence. O yüzden dışarıdan gelen insanlar ilk başta diyor ki bu adam niye sürekli böyle kaleye vurmadan oynuyor. Halbuki oyunda otoblok gerçeği var. Burada vururum, önüm açık çünkü. Tamam, illaki hata yapıyorsun tabii ki yani. Mesela bazı blok beklediğim pozisyonlar tabii ki vursam gol olabilir ama Sürekli sürekli blok yiyip vurmak daha kötü. Kalecinin hareket neydi gördünüz mü? Ben kesinlikle bunu izlemem lazım, kalecinin hareketini. Bakayım bitirebilecek miyim birkaç tane daha pozisyon deneyelim. Halil. Halil Dervişoğlu, evet. Bitirebiliyormuşuz, tamam. Her şey yolunda. Ya mesela böyle oynayan bir adamın daha fizikli bir forvet kullanması lazım. Attı sonunda. Nkunku yapılır bence. Yani United'ın City'ye hiçbir önlem almadığı, hiçbir şey çalışmadığı o kadar belliydi ki. Yeşil vurmadan uzaktan plase şutlar nasıl gol oluyor? Elinde çok iyi plaseci olması lazım. İyi ki kaydım var ya. Güvenmedim plasesine. Kaleci çıkaracak gibi hissettim. Adamı da tanımıyorum. Kaleci kullandı diye düşündüm aynı zamanda ama. Koşar araba dipele koştu. Of be, güzel gol. Rafinha. Bu adam çok iyi. Şansıma bu kadroyu kurmadan böyle 2-3 maç önce gelmişti karşıma Rafinha. Dedim ki bu adam nasıl koşuyor böyle? Hemen aldım ben de. Bayağı iyi yani. Ama Donnarumma onu yemezsin oğlum ya. Bu Ronaldo ne? Yedik. Çok hızlandı oğlum. O kadar hızlanır mı? Potun Ronaldo yapmış ya, ruh hastası gibi. Hayır Fofana. İyi savunma yaptık da. Of of, çok iyi döndü. 2-0'dan veriyoruz ya, comeback yedik. Vur lan. Oh be. İlk anda nasıl engelledi anlamadım.
Aha. Çok iyi pas be. Lozano be. 5 dakikada nereden nereye geldik? Hangi bacak? Takım savunmamızın daha iyi olması lazım bu adama karşı. Git lan bak. Önünde geniş alan var. Kimpembe'nin olduğu tarafa gidiyor. Neden? Çünkü maça heyecan lazım. Ama dedim ki şanslı bir insanım. Önüme top nasıl düştü? Allah'ım. No look finish. Adam quit attı. Ndombele mecburiyetten kullanıyorum. Fena değil. Yani tabii bir Bruno Fernandes De Bruyne arayında değil elbette ama kullanıyoruz. Oo, uzun zamandır böyle bir adam gelmiyordu. Güzel. Teşekkürler. 3 haftadır falan hiç kimse çıkmıyordu. Aha, güçlü kadro geldi lan. Arka dire kesmesin. Her seferinde orada pas nasıl buluyor bu adam ya? Artık seke seke bir yer oldu. Penaltı. Nereye vurayım? Söyleyin. Sol üst. Tamam, vuruyorum. Muratcan gözükmemişsin. Kutla gibi bir şey olacak. Chat, yaktınız beni. Yaktınız beni chat. Zor maç zaten. Gol be. Darararam, dan dan dararam. Çıktık mı oradan? Lautaro, ah be. Yakında. Roberto Firmino. Azmettik, başardık. Bravo çocuklar. Parejo artı Verratti geldi bak karşımıza. İzlemek isteyenler için güzel bir maç. Linkler gözükmüyor maalesef. Discord'da atın kadronuz daha iyi olur.
Vuramayacağım ki. Ne biçim koşuyor üstüme ya. Nice hocam. Koştun Rafinha, gittin oğlum. Şöyle bir fake attım ona. Kestin içeriye. Çok iyi orta. Koreli. Ah be. Bir daha. Aşağısı var, yukarısı var. Koreli. Bitirmişsin oyunu ya. Teoman. Hocam sert hareketler yapmayalım. Çok iyi pas be son. An şey denedi lan adam. Hareketi o kadar uzun süredir görmedim ki ismini unuttum. Hamşik çok iyi evet. Kendi kalene mi atacaksın? Oğlum bugün ne oldu böyle ya? Bize herkes kendi kalesine atıyor. Adamın peki comeback atması yok mu oradan? Kurtezma. Teşekkür ederim ya, ne diyeyim valla. Oha. Hayır, yerden sert pas, sert pas. Güzel kardeşim. 1,5 aydır oyun oynuyorsun, hala saçma sapan hatalar yapıyorsun. Nice. Koreli. Dokun be. Bir tane hata yapmadık. Tek hatamızda gol yedik. Okey. Seç kim pembeyi? Aa, söyleyeceğim şimdi ama. Verratti orada öyle o kadar koşabilecek bir oyuncu değil ya. Yedik mi? Gelişinden belliydi pozisyonun bir şey olacağı. Of be Robbie Keane be, süpersin oğlum ya. Sal be. Huzur ver biraz. Eyvallah.
Son be. Son be. Koreli be. Helal olsun sana be. Hızlı oynamak zorunda. Merkezi kapatalım yeterli. İyi döndü. Dondurma. Yani 88'deydim ya. Of. Bitmişti maç. Bir Pele koş bakalım. Çok iyi gol be. Vallahi çok iyi gol. Bayağı iyi gol. Baby I like it. I so like it. Ay nereye vuruyoruz? Sağ üst. Vuramadım sağa. Oğlum hepsini kurtarıyor adam. Gol olsun bari. Hadi bakayım bakayım bakayım. <laughs> Ya kazanamayacağız, tamam bitti ya. Ortaya vurdu büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Şanslıydı biraz. Şu gol ne abi böyle? Bir dakika Donnarumma'yı görmek istiyorum. Ne yapıyor? Aynen kanka. Allah kahretsin ya. Çünkü ben bir saçmalık olduğunu fark ettim. Bu script mesela. Adam gol atamayacak normalde. Kıyamam, bir ağzını almış topu son çıkmış top. Ey bak bak ağzın içinde gözüküyor top, bak bak. Neden peki ya?